Sayın Başkan, muhterem milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz teklifin yedinci maddesiyle en düşük emekli aylığının yirmi bin liraya çıkarılması öngörülüyor. Ve maalesef iktidar bunu bir müjde gibi sunuyor. Ama biz buradan açıkça söylüyoruz. Bu bir müjde değil. Yıllardır gasp edilen bir hakkın ve bir sefalet ücretinin itirafıdır. Bugün Türkiye'de emekliler bilinçli bir sistemle yoksullaştırılan, adeta zulmedilen çok ciddi bir toplum kesimidir. Bu tesadüf değildir. Bu basit bir yanlış değildir. Bu bir tercihtir. İktidar sürekli ne diyor? En düşük emekli aylığı asgari ücrete yaklaştı diyor. Bu bilerek yapılan bir aldatmacadır. Doğru karşılaştırma öyle değildir. Doğru karşılaştırma ortalama emekli aylığının asgari ücrete oranıdır. iki bin iki yılında ortalama emekli maaşı asgari ücretin yüzde yirmi iki üzerindeydi. Bugün durum ne? Asgari ücretin yüzde yirmi beş altına düşmüş durumda. Yani ne olmuş? Emekli çalışandan çok çok geriye düşmüş. Ömrü boyunca prim ödeyen insan bugün asgari ücretlinin bile gerisine itilmiş. İşte bu insanlara yirmi bin lirayı layık görmek yaraya pansuman bile değildir. Kaldı ki bu memlekette asgari ücret açlık sınırının altındadır. Şimdi şöyle, bugün burayı Mehmet Ali amca, Hüseyin amca, Adnan amca, Hasan amca, Ayşe teyze, emekliler, dedeler takip ediyorlar. Ediyorlardı yayın olduğu müddetçe. Buradan bir umut bekliyorlardı. Fakat resmen bu memlekette on altı milyon emekliyle meclis dalga geçti. Siz dalga geçtiniz. Siz onlara resmen ekmekle, açlıkla, sofrayla terbiye etmeye kalktınız. Şimdi bakın, diyorsunuz ki konuşurken asrın lideri, dünya lideri, dünyaya diz çöktüren lider. Ee, devamını da söyleyeyim. Özellikle Akbaşoğlu Recep Tayyip Erdoğan diyor.
Bu nasıl bir asrın lideri ki emeklisi aç ve perişan? Böyle liderlik mi olur? Bu nasıl bir dünya liderliği ki senin bu memlekette çalışanın, yıllarca prim ödemiş insanın açlığa, yokluğa mahkum edilmiş. Et alamıyor, peynir alamıyor, toruna harçlık veremiyor. Siz iktidara geldiğinizde iki bin ikide yüzde yetmiş birin üzerindeydi konut sahibi olma oranı. Şimdi yüzde elli yedi. TÜİK diyor. Açın bakın. Siz iktidara geldiğinizde benim babam Kayseri'de emekli oldu. Hava İkmal'den. Kayseri'de Hava İkmal'den emekli oldu. Emekli olduğunda Talas'ta bir ev aldı, kooperatif evi. Ve bir de araba aldı. Aynen böyle oldu, açın bakın. Biz üç kardeş okuyorduk. İkisi Bursa'da, biri Eskişehir'de. İşte o beğenmediğiniz, her gün hakaret ettiğiniz eski Türkiye'yi insanlar, özellikle emekliler, dar sabit gelirler, asgari ücretler mumla arıyor ya. Bu bela nereden geldi başımıza? Biz niye bu kadar aç kaldık diyor ya. Böyle bir, böyle bir hesap olmaz. Şimdi evet dönüyorlar, diyorlar ki bir de biz sessiz çoğunlukların sesi olacağız. Kimsesizlerin kimi olacağız dediniz mi? E kimsesizler burada işte. Sizin sayenizde iki bin ikiden bugüne on yedi milyon insan açlığa ve yokluğa mahkum edildi ya. Anlaşılan size davulun sesi uzaktan Sayın Başkan. Anlaşılan evet davulun sesi size hoş geliyor. Niye? Tok açın halinden anlamıyor. Niye? Siz sarayın içine öyle gömüldünüz ki sokaktan da, pazardan da, vatandaştan da, emekliden de haberiniz yok. Ağır vebal altındasınız. İnsanların karnını doyuracak kadar açlık sınırında bir maaşı asgari ücretline ve emekline vermiyorsan sizden dünya lideri olmaz. Sizden asrın lideri de olmaz. Bu sefaletin ancak sorumlusu olur. O nedenle o yoklukla ve yoksullukla yönetmek diye bir geleneğiniz var. Onun farkındayız. Ama biz tek
Tamam, teşekkür ederim. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler <clears throat> önerge kabul edilmemiştir. Yedinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Tamam. İtiraz mı var? Elektronik oylama yapacağım. İki dakika süre veriyorum. Buyurun.